Aha, işte sonunda yapmak istediğim işi buldum. O tazyikli su tabancasından bana da lazım. Her yeri siler süpürürüm, kakılmıştır benim adım şeklinde. Bak o nasıl bir tazyikle püskürtüyorsa o suyu, o köpükler de deterjan köpüğü de değil ha. Tamamen adamın artık o tazyikli püskürtmeden sonra olan köpük, suyun kopuğu yani. Gerçi ormanın içinde o duvarları da yıkamak ne kadar mantıklı onu bilemedim tabii. Baksana, birkaç güne gene aynısı olmayacak mı? Boşuna su mu harcadın, ne ördün? Ama neyse, çimler sulandı kız. Bak ne üfeliyor ne çitiliyor, hiçbir şey. Bir su püskürtüyor, her yer tertemiz. Aha bak bu <laughs> makinayı çok seviyorum ha. Halı da yıkanır bundan. Bir tane çamur koymuyor bak, yukarı aşağı yukarı aşağı. Bek de eğlenceli, içimin yağları eriyor kız temizlendikçe.